Herkese selam arkadaşlar. Bu videonun konusu Solana. Yatırım yapmaya değer mi, değmez mi? Hangi stratejiyle işlem açabiliriz, kapatabiliriz? Solana'daki hedeflerimiz nedir? Alım hedeflerimiz, kar alma hedeflerimiz ne olabilir, olmayabilir? Ona bakacağız. Teknik analizine bakıp, CoinMarketCap'teki verilerine bakıp burada bir görüş oluşturmaya çalışacağız. Basit anlamda bakıyoruz. Temel analiz bakmak istiyorsan temel analizle ilgili bir sürü video var. Çok güzel videolar var. <coughs> Solana için. Onları izleyebilirsin. Biz sadece teknik analiz tarafına, yatırımcının psikolojisine odaklanmaya çalışıyoruz. Amacımız o. Yani teknik analizin bizdeki anlamı burayı kırdı, buraya gider. O hedefi burası, fincan kulpun hedefi burası. Efendime söyleyeyim, omuz baş omuzun hedefi burası. Ters omuz baş olmuş formasyon, onun hedefi buraya kadar gelir. Ondan sonra şöyle olur. Öyle bir şey değil arkadaşlar. Teknik analiz zaten sana böyle bir şey söylemez. Onların hepsi palavra. Tamamen palavra. Tamam mı? Teknik destek işleri zaten tamamen avlanma yerleri. Biz sadece teknik analizde psikolojiyi görmeye çalışıyoruz. Yatırımcının psikolojisi şu anda ne anlama geliyor diye. Bu arada omuz baş omuz ve ters omuz baş omuzla çalışan, genellikle çalışan formasyonlardır. Ben o ikisine dikkat ederim. Yani her zaman olmaz ama bir orada bir durmak gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani orada bir durmak gerekiyor. Ben daha çok kademeli alım, uzun vadeli kademeli doğru düzgün projelerde uzun vadeli kademeli alım stratejisi güden bir insanım. Uzun vadede daha iyi kazanıldığını biliyorum. 25 senedir bu işlerin içindeyim. 25 senedir teknik analiz bakıyorum. Tabanda mal toplanma bölgelerine, maliyet oluşan bölgeleri tespit edip oralarda ufak ufak alımlar yapmaya gayret eden bir insanım. Çünkü O tip durumlarda mal toplanan, bir enstrümanda mal toplandığını hissettiğin anda orada senin de bir şekilde olman gerekiyor. Çünkü ilerisi için orada bir operasyon düşünülüyor anlamına gelebilir. Bu hisse senetlerinde daha kısa vadeli olabiliyor. Kriptolarda maalesef birazcık <laughs> kanırtan bir zamana yayılıyor bu dipteki formasyonlar. Şimdi Solana'ya nasıl bakacağız? Neleri gözeteceğiz? Solana 2020 Mayıs'ında, Nisan'ında Mayıs'ında tedavüle girmiş. Ondan sonra çok 2021 boğasında çok güzel bir prim yapmış. Bir ekosistem. Üzerinde bir sürü proje var. %20.000 yapmış aşağı yukarı arkadaşlar. Bir senede. Çok çok iyi bir kar. Çok çok iyi bir kar. Yani Solana yatırımcısı çok iyi kar etmiş. Tamam mı? Çok da sağlam bir proje. Hani proje, iyi proje, kötü proje falan lafları dönüyor ya şeyde, kripto piyasasında. İyi projesi al sana iyi proje. Ama iyi projelerin bile bir sürü defosu var. Mesela Solana'da dünyanın defosu ortaya çıktı biliyorsunuz. Şuralardan itibaren ağda devamlı problemler oldu. Efendime söyleyeyim 50 bin tane söylenti çıktı. Şurada Luna krizinde hep bütün piyasa gibi bir şelaleye maruz kaldı. Burada da asıl en büyük darbesini FTX krizinde yedi. Çünkü FTX'in ve neydi o, Gemini miydi? Onların elinde Solana var diye, onlar bu Solana'ları satacak diye şuradaki şelaleye uğradı ve satmışlardır büyük ihtimalle. Çünkü bu şelale önden panik satışı, ondan sonra şurada da satışlara devam etmişler. Peki bu temel tarafı bak, haberlerle alakalı. Çünkü her düşüşün veya her çıkışın ardı bir haberle desteklenir her zaman. Yoksa bile bulunur. Yani bir haber yoksa bile mutlaka bir haber bulunur. Aa evet bu yüzden denir. Değil mi? Sonuçta birileri mal satmışsa bir sebebi vardır. Birileri almışsa onun da bir sebebi vardır. Yoksa bile yaratılır. Değil mi? Zaten bunlar şablon şeklindedir. Uzman görüşlerine başvurulunca böyle onlar o şablonları ezberlemişlerdir. Hemen o şablonları çat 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 soluk almadan söylerler. Çünkü çok ezberleri çok iyidir o arkadaşların.
Her zaman her zaman her duruma karşı ezber diyalogları vardır ellerinde. Ezberlemişlerdir, onları söylerler. Şimdi Solana'da eğer şu %20'ni almışsan zaten tebrik ederim. 200 günlüğe göre bu işlemi yapmışsan yine tebrik ederim. Çünkü Solana gördüğüm kadarıyla 200 günlük hareketli ortalamaya çok çok güzel uyum sağlayan bir fiyat mekaniğine sahip. 200 günlük hareketli ortalama evrensel olarak kabul edilmiş yatırımcının psikolojisini sana gösteren bir hareketli ortalama. Bu EMA bu arada yani. Simple değil. Yani 200 günlük hareketli ortalama aslında baktığın zaman sen şeyi görmüyorsun. Altında kapandı satayım, üstünde şey yaptı alayım değil. Aslında psikolojiyi görüyorsun burada. Anlatabiliyor muyum? Bak altına düştükten sonra tekrar aldıktan sonra devam etmiş. Psikoloji ne diyor? Almaya devam ediyor insanlar Solana'yı. Buradan sonra zaten piyasa coşmuştu. Sonra bak bu Luna krizi, bu da FTX krizi. Luna krizinden önce 200 günlük sana ne dedi? Nisan 2022'de. Nisan 2022'de 200 günlüğün altında kapamış Solana. Ondan sonra Luna krizi gelmiş. Ondan sonra FTX krizi gelmiş. Bak seni short'ta devam ettirmiş. Veya burada paraya dönmüşün. Dünya kadar zarar etmekten seni kurtarmış bu 200 günlük. Hep söylüyorum 200 günlük bir gün gelecek sana çok iyi para kazandıracak bunun gibi. Bir günde gelecek seni büyük zarardan kurtaracak. Burada olduğu gibi. Arda arda alım satım yaptırabilir mi? Evet yaptırabilir. Öyle bir yataya bağlar ki buraya denk gelir. Burada 10 tane 20 tane işlem sana yaptırabilir. Her gülün dikeni var arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz mesela? Sadece tek bir enstrümanda işlem açmıyoruz. 200 günlüğe göre en az 5 tane enstrüman belirliyoruz. 200 günlük hareketli ortalamaya göre orada işlemler açıyoruz. Biri Solana gibi ya şöyle söyleyeyim sana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yani Solana Mart 2021'den bu yana sana sadece 11 işlem açtırmış 200 günlüğe göre. Sadece ve sadece 11 işlem açmışsın. Deli gibi işlem açıp kapattırmamış sana. Ve hesaplasan çok iyi, çok iyi bir kar elde etmişsin. Hem long'tan hem short'tan.
Tamam mı? Şimdi diyebilirsin ki ya buradan dönmüş işte bak bu kadar prim yapmış, bunu kaçırıyoruz 200 günlükte. Kaçırıver, kusura bakma. Bunu aldıktan sonra, sana şunu verdikten sonra Solana şunu da kaçırıver. Bunun da teknikleri var. Riskli teknikler. Şimdi zaten kasa yönetimi ve risk yönetimi bilmeyen arkadaşlar bunu söylesen yazık olacak. Çünkü adam buraya gelecek, buradan bilmem kaç x işlem açacak, büyük zararlarla kapatacak. Anladın mı? O yüzden 200 günlüğe göre işlem açarsın. Yine bak hiçbir şekilde kaldıraçlı işlem falan tavsiye etmiyorum. Gerek yok zaten arkadaşlar. Kripto piyasası zaten gitti mi %20 bin gidiyor. Yani neyin vadelisini yapacaksın? Ya 100 milyon dolar mı istiyorsun? Boş ver 100 milyon doları. Nereye koyacaksın 100 milyon doları? <laughs> Parayı bak şurada girdin, parayı kazandın. Tamam mı? Şu 200 günün altına mı düştü? Bütün malı boşaltırsın. Gidersin bir dünya turu yaparsın, gezersin, tozarsın. Yani 2022'nin Haziran'ında dünya turuna çıktın. Gezdin, tozdun, dolaştın. Geldin bugün 200 günün üzerine attı. Tekrar altına attı. Artık buralar tekrar bir şeylerin olma bölgeleri çünkü. Paranın hepsini yedin, bir kısmını ayırdın. Bir daha kazanayım, bir daha ne bileyim işte başka tarafa giderim hesabı yapıyorsun diyelim. Hayaller, gerçekler. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutma. Kayıtları sonuna kadar izlemeden de yorum yapmayı aklından geçirme. Tamam mı? Yorum, çünkü bakıyorum adam 3 dakika dinlemiş. Vay diyor, sen coin'i kötülüyorsun. Kötülüyorsun dediği coin'in videonun sonunda ben alırım demişim kendim. Yani hem kötülemişim de ya alırım demişim. Ben buradan alırım, bunu kaçırmam demişim kendi adıma. Nasıl kötüleme? Anlatabiliyor muyum? Bu arada kötülenmeyecek gibi de değil bazı şeyler yani. Solana'yı kötüleyemem. Solana'nın sadece bu ağ problemleriyle ilgili çok ayyuka çıkan söylentiler vardı. Söylenti de değil, gerçek yani. Kapandı, hatta birkaç gün kapalı olduğunu hatırlıyorum buralarda bir yerde. Yani yatırımcısının güvenini bayağı bir sarstı oralarda. Yoksa Solana müthiş bir proje arkadaşlar. Müthiş bir proje ama. Ben de çok seviyorum Solana'yı. Açık söyleyeyim. Şimdi Solana'da 200 günlüğe göre işlem açıyorsan şu anda 200 günlüğün altında. Tamam mı? Bugün itibariyle. Bunları tek video çekmeyeceğiz bu arada. Hani çektim bitti değil. Bunlar süre gelen süreçler. Yani bir gün öyle bir gün öyle. Bu 200 günün üzerinde kapatma, aşağısında kapatma meselesini günlükte ben bakmıyorum. 2 saatlik veya 4 saatlik kapanışlara göre bakıyorum duruma. Haberin olsun. Günlükte çünkü bazen çok kaçırabiliyorsun.
Kapanış bakıyorum yani. Normalden bu bant, burada bir bant genişliği var. Bant temasında da alım satım yapabilirsin ama o sana çok fazladan al sat yaptırabilir. Bant teması. O yüzden kapanış her zaman daha temizdir bana sorarsan. 2 saatlik, 4 saatlik, 6 saatlik kapanışlarla duruma bakabilirsin, analiz edebilirsin diyelim. 200 günlüğün altında şu anda. An itibarıyla 200 günlüğün altında devam ediyor. 200 günlük stratejisine göre işlem açan arkadaşlar şu anda ya shorttalar ya da nakitte bekliyorlar. Değil mi? Nakitte bekliyorlar şu anda. Daha oluşum içinde şu anda. Peki kademeli alım yapılabilir mi? Solana'da elbette yapılabilir ve harika olur. Yani Solana dediğin projeyi alırsın, uzun vadeli elinde tutarsın. Tamam mı? Hedefini kendin belirlersin. O hedefe ulaştığı zaman karlarını alırsın. Geri kalan bir kısmını da bırakırsın dursun. Bakalım Solana nereye kadar? Önümüzdeki 3 sene, 5 sene, 10 sene içinde seni nereye kadar götürecek? Hayatta kaldığı sürece Solana hep kazandıracaktır. Bu ekosistem üstüne koymaya devam ettikçe her zaman kazanacak, her zaman kazandıracaktır sana çünkü. <coughs> Yani bugün var yarın yok şeylerinden biri olmasa gerek Solana. Solana'da ben kendi adıma benim 200 günlük alım satım yaptığım listede vardı Solana. Ama Solana bu düşüşü yaptıktan sonra burada artık kademeli alıma döndüm. Çünkü burası fırsat yeri arkadaşlar. Yani bir daha Solana'yı bu fiyattan bulamayabiliriz. Anladın mı? Solana'ya tabii ki Bitcoin, Ethereum muamelesi yapmıyorum. Onları mesela şu 2, 3, 4. kademede alma taraftarıyım kendi stratejim açısından. Solana'da bu 3, 4, 5 olabilir. Tamam mı? Yani çok da shitcoin muamelesi yapmamak gerekebilir. Ama ne derler böyle adil alım yeri olarak kademeli de kendi adıma söyleyeyim. Adil olarak alım yeri 4, 5, 6. kademe arkadaşlar. Yani Solana'yı bu kademeden mutlaka almak gerekiyordu.
Tamam mı? Uzun vadeden bahsediyorum. Bak buradan aldım, burada sattımdan bahsetmiyorum. Burada aldım, burada satacağımdan bahsediyorum. Buraya gelecekten bahsetmiyorum. Buraya gelirseden bahsediyorum. Bak lütfen Türkçeyi hakim ol. Söylenenleri iyi anla. Sonra bana deme ki sen buraya şeyi koydun, mouse'u koydun, 400 dolar gösterdin. 400 dolara gelecek o zaman. Öyle bir şey söyleyen yok. Ben diyorum ki 16 dolardan Solana almış isem, uzun vadeli kademeli yatırım yapmışsam, 16 dolardan almış isem Solana'yı 1, 2, 3, 4, 5 aşağı yukarı 500 dolara gelmeden ben o 16 dolardan aldığım Solana'yı satmam kardeşim. Tamam mı? 500 dolara mı gelecek bilmiyorum. 500 dolara gelmeden ben satmam. Ya gelmezse buradan aşağı giderse yine satmam. Anladın mı? Yani evi satıp arabayı satıp girmedim ki Solana'ya. Elimdeki overall'un efendim %1'ini 3'e bölerek, bir de %1'lik kısmını 3'e bölerek girmişim. Yani birazcık daha projesi iyi olanlardan altcoin sepeti yapacaksam Solana'da ilk yerim, alım yerim burasıydı. İkinci alım yerim burası, oraya da geldi. Belki yalnız şu iğneyi kaçırmış olabilirsin. Bazen çünkü değiyor dönüyor, burada sana senin alışını karşılamıyor piyasa. Tamam mı? Yine gelebilir mi buraya? Gelebilir kardeşim. Her şey olur. Burası kripto piyasası. Yarın öbür gün de başka bir borsa batar. Efendime söyleyeyim Binance'ın başına bir şeyler gelir veya gelmez de söylenti çıkartırlar. Buradan bir iğne atarlar. Burayı da görür. Tamam mı? O yüzden gelmez, oraya hayatta gelmez, buraya hayatta gitmez deme. Piyasalarda her şey olabilir. Ne dedik? 16, 8, 4. Bak hepsinin %50 kademeleri. Benim kendi adıma Solana'da yatırım yapacaksam şu ralliden sonra buralarda da güzel karlarımı almışım, bitirmişim diyelim. Döndüm, maçın ikinci yarısına çıkıyoruz Solana'da. 16 dolardan aldık. İşte 8-10 dolar arası bir yerlerden yine aldık. Milimi milimini almana gerek yok yani, ondan bahsediyorum. 8 ile 10 dolar arasında bir yerlerden ikinci kademeyi de aldık. Solana iki kademe bize uzun vadeli yatırım yaptırmış oldu. Eğer Solana gelirse 4 ile 5 dolar arasında bir rakamdan oralara gelirse Solana'yı tekrar bir alım daha yapacağız. Tamam mı? 1, 2, 3 kademeden alım yapacağız. 2 kadememiz elimizde.
Şimdi şöyle diyebilirsin. Ya işte 8 dolardan biz aldık Solana'yı. Şimdi 4 dolara düştü. Keşke bunu işte 30 dolara gelmişti. 30 dolara satsaydık sonra tekrar biz 8 dolardan geri alırdık. Müneccim değiliz ki. Nereden bilelim öyle bir şey olacağını? Müneccim değilsin. Ya buradan Solana sen 8 dolardan aldığını 30 dolardan sattın. Efendim mesela 300-500 dolara gitti. Ne yapacaksın? Oturup arkasından ağlarsın yani hüngür hüngür. Değil mi? Kripto piyasası arkadaşlar burası. Burada %50, %100'lerle falan karlarla ürün satılmaz. Hele bu kademelere artık düşmüş iyi bir projesi olan enstrümanı öyle küçük karlarla falan vermeye gerek yok burada. Olmazsa da olmaz. Tamam mı? Birinci kademeyi aldım, ikinci kademeyi aldım, üçüncü kademe gelirse de onu alacağım. Peki piyasa allak bullak oldu, her şey kötü oldu. 4 doların da aşağısına düştü. 2 dolar, 1 dolarlara Solana düştü. Almaya devam edeceğim mi? Etmeyeceğim. Solana'nın en son alacağım kademe 4 dolardır arkadaşlar. 4 doların altında hiçbir fiyata bir daha Solana almam. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir fiyata maliyet yapmaya kalkmam. 4 dolar benim için kırmızı çizgi. 4 doların altına bir kuruşluk Solana almam. Benim en son aldığım yer 4 dolar olur. Bu 3 kademede mal almışsam ortalama maliyetim zaten 8 dolara gelecek. Solana'dan ne bekleyeceğim? Dönüp dolaşıp 8 dolar ortalama maliyete ulaşıp ondan sonra yukarı doğru devam etmesini isteyeceğim. Dediğim gibi 5 kademe, 6 kademe, 3 kademe artık sen ne istiyorsan hani yemeğe tuz atar gibi. Hani ben çok atarım, sen az atarsın. Hedefini kendin belirle. O hedefe gelmeden de ben vermiyorum dersin. Hedefe gelmediği zaman da vermeyeceksin. 3 kuruşa aldığını 5 kuruşa satmaya gerek yok. Burada 3 kuruşa aldığını 30 kuruşun altına vermeyeceksin. Kendi adıma söylüyorum. Sen daha iyisini bilirsin. Bu kademeli alım stratejisi bu arada, unutma. Hani ben buradan aldım, burada çaktım, öyle bir şey yok. Öyle o kafadaysan yok. Kanaldan hemen uzaklaş. Sana hitap etmiyor burası. 200 günlüğe göre de alım satım yapıyorsam şu anda short. Yani aldım, sattım, bekliyorum short'ta. Bak o zaman bu kademeleri siliyorum. Eğer 200 günlüğe göre işlem yapıyorsan kademeye falan gerek yok. Anca şöyle yapıyorum. Eğer buralardan itibaren 200 günlükle işlem açıyorsam 4 kademe 5 kademe gelmişse Solana gibi bir proje hemen 200 günlüğü silerim. Hemen kademeliye dönerim. Çünkü buralar artık fırsat yeri arkadaşlar.
Buradan aldığın ürünler sana fırsat sunuyor. Ki Solana'da gördüğün gibi gayet iyi proje. Arzı sınırsız, bak hep söylüyorum ben arzı sınırsız coin'e uzun vadeli girmem falan diyorum. Solana'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Efendim kıytırık Metaverse projesinden falan bahsetmiyoruz yani. Solana'nın tabii ki arzı sınırsız olmak zorunda. Hatta Chiliz için de aynı şeyi söyledim. Ya bunlar niye arzı sınırlı tutmuşlar diye şaşırdım hatta. Değil mi? Bu bir ekosistem çünkü. Efendim mesela bu şey değil yani. Kıytırık Metaverse, kıytırık meme coin değil. Başka bir şey, anladın mı? Başka bir kul var burası. O yüzden dikkat et. Yani sen almışsın efendime söyleyeyim bir tane hiç alakasız, hiçbir altyapısı olmayan bir şeyi düşmüş anasını satayım %95, %98 aşağı, sınırsız arz. Ben bu sınırsız arz, bununla hiçbir iş yapmam dediğim zaman bana kızıyorsun. Ya işte bu gidecek görürsün. Ondan sonra diyorum ki sen projenin sahibi misin? Hayır. Nesisin? Çoğunluk hisse şeyi aldın mı? Çoğunluğu mu ele geçirdin? Geçirme. Geçiremezsin zaten. Projenin sahibi sınırsız arz koymuş zaten. Sen aldıkça senin eline vermeye devam edecek çünkü. Sen kimsin? Ben işte aldım. Ya senin aldığın 3 kuruş şey aldın diye gidecek mi yani bu? Sen kimsin yani? Bizde öyledir böyle. Ahmet abi gelir borsaya. Hiç borsayla alakası yoktur. Gelir Ahmet abi buradan alır malı. 100 dolardan Solana alır. Hadi der tamam. Ahmet abi için 100 dolar artık Solana'nın en dibidir. Tamam mı? Solana 100 doların altına 98 dolara düşsün, Ahmet abi şey yapar, bunalıma girmeye başlar. Nasıl olur ya, nasıl 98 dolara düşer diye bunalıma girmeye başlar. Çünkü Ahmet abi aldı ya 100 dolara. Tamam, oradan 100 dolardan artık 1000 dolara gidecek Solana. <laughs> Öyle bir kafası, öyle kafayla gelenler var. O kadar çok ki yani senelerdir gördüğüm insan karakterleri. Aldı tamam, en son orası. Niye gitmiyor bu ya diyor. Aldı ya o, tamam gidecek abi artık. Durum bundan ibaret. Solana'da 200 günlük yerine artık kademeli alıma dönebilirim. Sadece işte arzı sınırsız ya. Hadi oradan şey yaparsın. Ya ben 200 günlüğü takip edeyim dersin. Ne olur ne olmaz dersin. Bak 200 günlüğe göre de güzel çalışıyor teknik Solana'da. Hakikaten öyle. O bazı iyi büyük Metaverse projelerinde de 200 günlük çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Zaman olursa yavaş yavaş onlara da şey yaparız. İki tane ihtimal verdim sana. Başka da ihtimal yok. Kısa vadeli gerek yok Solana'ya. Solana çünkü yürürse güzel yürüyecek yine.
Burada da yani ufaktan bir taban oluşumu var ama tam taban oluşumu da diyemeyiz. Şu tepeyi geçmesi aslında taban oluşumuna mahal vermiş gibi duruyor. Bakalım. Çünkü şurada yani uzattım birazcık. Şey sen hani ya gidecek mi gitmeyecek mi onu söyle falan diyen tipler var ya, onlardan sen zaten gitmişindir şimdiye kadar. Bak şurada sağlam bir maliyet oluşmuş Solana'da bir kere. Ya bu maliyet bölgesi hafızada yer edecek Solana'da, anladın mı? Solana buradan aşağı bile yapsa, yukarı bile yapsa bu hafızası bu maliyet bölgesinde şu anda. Evet, bundan ibaret. Başka da bir şey yok. Solana'yı seviyoruz. Kademeli yatırımlarımızı yapıyoruz. Solana'da da kademeli olarak önümüzdeki zamanlarda piyasaya ilgi artar da para girmeye başlarsa, Amerika faiz politikasını değiştirip faizleri indirmeye başlarsa, biraz Nasrettin Hoca hikayesine döndü ama öyle. Yani Amerika faizleri düşürmeye başlarsa, piyasaya para girmeye başlarsa Solana'da gidecektir. İyi bir proje olduğu için de ilgi yüksek olacaktır Solana'ya. Sen de eğer bu kademelerden ürün almışsan, sabredip bekliyorsan ileride Solana'dan güzel karlarla ayrılabilirsin. Herkese sağlık, sıhhat diliyorum. Neşenizi kaybetmeyin arkadaşlar. Öteki videolarda görüşmek üzere. Takip et, abone ol. Telegram'a abone ol. Bakılmasını istediğin, teknik analizine bakılmasını istediğin enstrümanlar varsa her ne olursa olsun, sadece kriptolar değil, hisse senetleri, efendime söyleyeyim emtialar da olabilir. Telegram'a üye olup Telegram'dan özelden şey atabilirsin. Telegram çünkü sohbete kapalı. Anlatabiliyor muyum? Özelden gönder bana. Veya burada şeyin videonun altına yorum yaz. Alalım listeyi. Liste yapıyorum yani izleyicilerden gelen istekleri de liste yapıyorum. Onların da teknik analizlerini açıp bakıyorum, analiz etmeye çalışıyorum. Mantığı kavramaya çalış. Alsat stratejisi kısa vadeli yapmıyoruz. Yaparım da hiç sorun değil. O konuda da çok iyiyim. Kısa vadeli trade'de, gün içi trade'de. Ama ben sana onu şu anda veremem. Benim sana vereceğim doğru düzgün yatırımcı ol diye uğraşıyorum. Paranı kaybetme diye uğraşıyorum. Anladın mı? Kalın sağlıcakla.